Sayın yarışseverler, iki Ekim Pazar günü Elazığ Hipodromu'nda toplam altı koşulu yarış programı gerçekleşecek ve Elazığ'da start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri ekranlarınıza geliyor. Bir numaraya kayıtlı Hasoğlum yirmi dokuz Eylül günü Hüseyin Altunkılıç idaresinde çalıştı. sekiz yüzü elli bir nokta dokuz, son dört yüzü ise yirmi beş oldu. iki numaralı Sofyalı Saadettin Ulutaş idaresinde otuz Eylül günü çalıştı. Bu safkanın sekiz yüzü elli üç nokta yedi, son dört yüzü yirmi altı nokta üç oldu. üç numaralı Gök Yıldız Mehmet Doğan idaresinde otuz Eylül sabahı çalıştı. sekiz yüzü elli bir, son dört yüzü yirmi dört nokta sekiz oldu. dört numaralı Barbaros Menderes Avşar idaresinde yirmi dokuz Eylül günü sekiz yüzü elli üç buçuk, dört yüzü yirmi altı nokta bir olan son yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. beş numaralı Rasko Mehmet Taşkaya ile otuz Eylül günü altı yüzü kırk buçuk, dört yüzü yirmi altı nokta üç olan yarış galobunu tamamlayıp pazar günü start alacağı yarış öncesi son çalışmasını tamamlamış oldu. altı numaralı Kortveli Gogo Burhan Sarıdal idaresinde otuz Eylül günü bir kenter yaparak idman pistinden ayrıldı. yedi numaralı Emin Amca Hüseyin Altunkılıç'la otuz Eylül günü çalıştı. altı yüzü kırk bir nokta sekiz, dört yüzü yirmi altı nokta dokuz oldu. sekiz numaralı Lady Perfect Burhan Sarıdal idaresinde otuz Eylül sabahı bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. dokuz numaralı My Head Fethullah Felhan'la otuz Eylül sabahı bir kenter yaptı Diyarbakır Hipodromu'nda ve son çalışmasını bu şekilde tamamladı. on numaralı Deli Engin Mehmet Emin Doğan'la otuz Eylül günü bir sprint yaptı. dört yüz yirmi dört nokta dört olan kısa düzlük sprintiyle son çalışmasını tamamladı ve idman pistinden ayrıldı Deli Engin. Bu koşuda son olarak görüntülerimize on bir numaralı Interceptor geliyor. Mehmet Doğan'la yirmi dokuz Eylül sabahı sekiz yüz elli dört nokta iki, son dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz olan galobuyla idman pistinden ayrıldı.
İçte arkada kalan bir numaralı Tekford Star, önde ise Koşar Zeynel isimli safkan var değerli izleyenler. Saadettin Ulutaş'la otuz Eylül sabahı bini on beş buçuk, son dört yüzü otuz iki nokta yedi oldu. Önde ise üçüncü koşuda start alan altı numaralı Koşar Zeynel var. iki numaralı Nalkıran ekranlarımıza geliyor. otuz Eylül günü Caner Tepe ile bir kenter yaparak idman pistinden ayrıldı. dört numaralı Altepecikli Burhan Sarıdal idaresinde otuz Eylül sabahı iki yüzü on dört nokta bir olan kısa düzlük sprintini gerçekleştirdi ve pazar günü start alacağı yarış öncesi son çalışmasını tamamlamış oldu. altı numaralı Tektaş Soy Mehmet Emin Doğan idaresinde otuz Eylül sabahı piste çıktı ve dört yüzü yirmi dokuz olan kısa düzlük sprinti ile geliyor ekranlarınıza. dokuz numaralı Aktaş'ın Gülü otuz Eylül sabahı Eray Çizik idaresinde dört yüz yirmi dokuz nokta üç olan kısa düzlük sprinti ile son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. on numaralı Saçan Hatun otuz Eylül günü Fethullah Felhan'la Diyarbakır Hipodromu'nda altı yüz kırk dört buçuk dört yüz yirmi dokuz olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. bir numaralı Bavera otuz Eylül sabahı Mehmet Emin Doğan idaresinde sekiz yüz metrelik yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. Bavera'nın sekiz yüzü bir sıfır bir, dört yüzü otuz oldu. iki numaralı Can Beritan ekranlarımıza geliyor. otuz Eylül günü Menderes Avşar idaresinde idman pistinde çalışan bu safkanın sekiz yüzü bir çift sıfır nokta altı, son dört yüzü yirmi sekiz buçuk oldu. üç numaralı Akanıl Mehmet Emin Doğan'la otuz Eylül sabahı sekiz yüz elli yedi buçuk dört yüz yirmi sekiz nokta altılık bir dereceyle idman pistinden ayrıldı. dört numaralı Saçanberk otuz Eylül günü Eray Çizik idaresinde çalıştı. altı yüzü kırk yedi buçuk son dört yüzü otuz nokta sekiz olan yarış galobuyla pazar günü start alacağı yarış öncesi son çalışmasını da tamamlamış oldu. altı numaralı Koşar Zeynel ekranlarımıza geliyor. Öndeki safkandı. Arkada ise ikinci koşuda start alan bir numaralı Tekford Star var. Mehmet Emin Doğan'la otuz Eylül günü Koşar Zeynel'in sekiz yüzü bir çift sıfır, dört yüzü yirmi dokuz nokta sekiz oldu. yedi numaralı Okana Hüseyin Altunkılıç idaresinde otuz Eylül sabahı piste çıktı. sekiz yüz metrelik bir galopla son çalışmasını tamamladı Okana. sekiz yüzü bir sıfır bir, dört yüzü otuz nokta üç oldu.
Ve bu koşuda görüntülerimize gelen son safkan sekiz numaralı Uçarım'ın Kızı Caner Tepe ile otuz Eylül günü dört yüz yirmi dokuz nokta iki olan kısa düzlük sprinti ile geliyor ekranlarınıza. bir numaralı Zerdenaz Kızı Diyarbakır'da otuz Eylül günü Yusuf Cengiz idaresinde çalıştı. Pazar günü Elazığ'da start alacağı yarış öncesi son çalışmasında sekiz yüz elli bir nokta sekiz dört yüz yirmi altı olan bir derece gerçekleştirdi. iki numaralı Fast to Finish Eray Çizik'le otuz Eylül günü sekiz yüz elli bir nokta sekiz dört yüz yirmi beş nokta dört olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. üç numaralı Sarışın Prenses otuz Eylül günü Caner Tepe idaresinde pazar günü start alacağı yarış öncesi son çalışmasında altı yüz kırk bir dört yüz yirmi altılık bir derece gerçekleştirerek idman pistinden ayrıldı. Bu koşuda son olarak görüntülerimize dört numaralı Besting geliyor. otuz Eylül günü Mehmet Taşkaya ile altı yüz kırk iki nokta dört dört yüz yirmi sekiz olan yarış galobuyla son çalışmasını tamamladı. bir numaralı Ulu Pamir otuz Eylül günü Eray Çizik'le bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. iki numaralı İşini Bilir makineden iyi çıkış yaparak otuz Eylül günü Menderes Avşar İdaresi'nde dört yüz yirmi dokuz nokta yedilik bir derece gerçekleştirdi ve son çalışmasını bu şekilde tamamladı. İşini Bilir. Arkada üç numaralı Komet var Kırsafkan, önde ise Durdur Beni. Menderes Avşar'la otuz Eylül günü dört yüz yirmi dokuz buçuk oldu üç numaralı Komet isimli safkanın. dört numaralı Mengü Alp Necmi Altın İdaresi'nde otuz Eylül günü sabahın erken saatlerinde bir kenter yaparak pazar günü start alacağı yarış öncesi son çalışmasını tamamladı. altı numaralı Batuş Mehmet Doğan'la otuz Eylül günü piste çıktı ve tersten bir kenter yaparak son çalışmasını bu şekilde tamamladı. yedi numaralı Yalaz Bey'i Burhan Sarıdal idaresinde otuz Eylül günü bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. on numaralı Özerdinç bu koşuda görüntülerimize gelen son safkan Mehmet Taşkaya ile otuz Eylül günü bir kenter yaparak idman pistinden ayrıldı.
bir numaralı Porsuk Kızı otuz Eylül günü Hüseyin Altunkılıç idaresinde altı yüzü kırk üç nokta bir, dört yüzü yirmi sekiz nokta dört olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. üç numaralı Uğur Gülü Menderes Avşar idaresinde otuz Eylül günü bir kenter yaparak pazar günü start alacağı yarış öncesi son çalışmasını bu şekilde tamamladı. dört numaralı Mülayim otuz Eylül günü Abdullah Çankaya idaresinde Diyarbakır Hipodromu'nda çalıştı. sekiz yüzü bir sıfır bir nokta iki, son dört yüzü yirmi dokuz nokta altı oldu. Bu galobuyla pazar Elazığ'da start alacağı yarış öncesi idman pistinden ayrıldı. beş numaralı bir Mart ekranlarımıza geliyor. otuz Eylül günü Hüseyin Altunkılıç idaresinde piste çıkan bir Mart altı yüzü kırk üç buçuk, dört yüzü yirmi sekiz buçuk olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. altı numaralı Mavili Kız otuz Eylül günü Mehmet Emin Doğan idaresinde bir kenter yaparak son çalışmasını bu şekilde tamamladı. yedi numaralı Akçatay otuz Eylül günü Eray Çizik'le piste çıktı. altı yüz metrelik bir galop yaptı pazar günü start alacağı yarışı öncesi son çalışmasında altı yüzü kırk üç nokta dört, dört yüzü yirmi sekiz buçuk oldu. sekiz numaralı Durdur Beni ekranlarımıza geliyor değerli izleyenler. Durdur Beni öndeki safkandı ve onun arkasında kalan kır safkansa Komet'ti. dört yüzü yirmi sekiz buçuk oldu Durdur Beni isimli safkanın. dokuz numaralı Dülücan otuz Eylül günü Canertepe idaresinde sekiz yüz elli dokuz buçuk, dört yüz yirmi dokuz olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. on numaralı Kara Çulha Burhan Sarıdallı otuz Eylül günü bir kenter yaparak pazar günü start alacağı yarışı öncesi son çalışmasını tamamladı. Sevgili yarışseverler, Elazığ İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.